Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 49. ayet. Ve iz necceynâkum, ve hatırla ki necceynâk, hatırlayın ki necceynâkum, biz sizi kurtarmıştık. İz kelimesi arkadaşlar üzkür, üzkürü manasında geliyor idi. Aslında zaman bildiren bir zarf, zaman bildiren o zaman olmuş oluyor filan. Ve iz dediğimiz zaman ilk manası hatırla, hatırlayın. Necceynâküm, biz sizi kurtarmıştık. Min âli firavune, Firavun ailesinden. Aslu alin, alin kelimesinin, şuradaki ali Firavun derken el kelimesinin aslı ehlündür. Ehlün, aile. Biz ahali manasına da geliyor. Ehlün, ahali yani bir köydeki halk tabakasının ve ehlül kariyeti tabir ediliyor. Ehli beyt dediğimiz zaman bir ev ahalisi, evde bulunanlar, hanım, kadın, işte çocuklar vesaire. Ehli beyt. Bir de ehlün lizâke diyor. Sen buna ehilsin, sen buna ehliyetlisin manasında, yani bu işi bilen bir insansın manasında. Ama ehlün kelimesi dediğimiz zaman biz ehl, yani ev halkı manasına geliyor bu. Arkadaşlar bu H kelimesi düşmüş. Hani dünkü ayn kelimesinin düştüğü gibi mesela a'tayna'dan, ateyna'dan a'tayna idi aslı. Dolayısıyla o ayn düştüğü gibi burada da el kelimesinden de ehl kelimesi, H kelimesi, H harfi düşmüş. Bu olabiliyor bunlar. Nereden bildim böyle ehl olduğunu? Ve lidâlike, bu sebeple yusaggaru, ismi tasgir yapılır, küçültme edatı yapılır. Bir üheylin, üheyl diye. Mesela bir ailecik dediği zaman elün ismi tasgiri üheylün gelir diyor. Feübdilet hâuhu elifen. Elifi, H'si elife ibdal edildi. Yani H'nin yerine elif geldi. Şuradaki elün dersin ne var? Bir elif daha var. Dolayısıyla o elif bu H'den bedeldir olmuş oluyor. Ve hussa isti'maluhu, bunun istimali, kullanımı tahsis edildi. Yani sadece onda kullanıldı. Niçin? Bi ülil hatar, hatar, tehlike sahipleri için. Bu üli var ya, üli gariyetin sahipler. Bu ülü idi bunun aslı. Ülü vav idi. Bir harfi ceri sebebiyle bu vav düştü.
Evet. Dolayısıyla bu bir üli oldu. Ülil hatar, tehlike sahipleri. Kel muluki, melikler gibi. Melikler. Ve eşbahihim ve benzerleri. Yani Firavun bir meliktir. Firavun ailesi ele Firavun diyebilirsin. Yine aynı şekilde peygamberler de arkadaş eşbahihim dediği mesela peygamberler. Peygamberlere inanmazsan ne oluyor? Tehlike büyük, cehennem var. Hatar dediği bu yani. Ve eşbahihim mesela Ali İbrahim diyorsun değil mi? İbrahim ailesi Ali. Fela yukalu denilmez. Alul iskafi, bu ayakkabı tamircilerinin ailesi veyahut vel haccami ve kan alma, hacamet yapanlar var ya, kan alanlar ve kan alanların ailesi denmez. O zamanlar için bu yani ayakkabı tamircilerine ve hacamet yapanlar düşük seviyede insanlarmış demek ki Nesefi zamanında. O açıdan bunları böyle denmez demiş. Şimdi herkes bir hacamet yapanlar doktor sayılıyor. Doktor zaten. Ve Firavun kelimesine gelince alemün, şu hareket arkadaşlar, matbaa hatası bu. Aleme demiş, alemün olacak. Alemdir. Yani özel isimdir. Limen melekel amalikate. Bu amalikaya malik olanlara bir özel isimdir. Bu imlak amalika. Demek ki o zaman için Mısırlılar dediğimiz millete Amalika tabir ediliyor. Amalika, imlak. Evet. Ke Kaysara diyeceğiz. Kaysar da aynı şekilde arkadaşlar Firavun gibi gayrimunsarif olmuş oluyor. Kaysar. Ke Kaysara bu yabancı dilden olduğu için arkadaşlar gayrimunsarif oluyor. Kayser kelimesi gibi. Li melikir Rum, Rum krallarına, Rum kralına Kaysar denildiği gibi. Ve Kisra li melikil Fursi, İranlıların kralına da Kisra denildiği gibi. Yani bunu Kisran demedik arkadaşlar. Bu da gayrimusarrif. Li melikil Fursi. Faris, Furs. Evet, bunlar çoğul arkadaşlar. Rum. Peki. Min ali Firavune. Yesumunekum. Onlar size uyguluyorlar. Türkçemizi önce böyle tercüme ediyorum. Yesumunekum. Onlar size, küm size uyguluyorlar. Bu cümle nedir? Halun min ali Firavun. Ali Firavun kelimesinden, yukarıdaki ali Firavun'dan haldir. Nasıl hal oluyor? Çünkü marifi kelimelerden sonra gelen cümleler hal olur.
Dolayısıyla el Firavun, el kelimesi burada marifedir. Neden marife? Çünkü Firavun kelimesi özel isim olduğu için marifedir. Marifeye muzaf olanlar da marifedir. Peki marifeden sonra gelen cümleler ise haldir. Yani biz burada size kötü azap uygulayan Firavun ailesi demiş idik. Dolayısıyla uygulayan diye sıfat gibi gözükse de buna hal manası vermişiz. Hal ne oluyor arkadaşlar? Hal şu fiil işlenirken yani necce fiili işlenirken necce fiili bu ne yapıyor? O haldeyken, o haldeki uygulama halindeki Firavun ailesinde gibi hal konusunu daha ileride daha geniş anlatırız. Halle sıfat arasındaki farkı. Yani güvellûnekum, yani size size vella yüvelli nerede? İdarecilikte geliyor arkadaşlar. Size uyguluyorlardı. Yani Arapça açısından açıklama çalışmış. Biz uygulamak kelimesiyle bunu zaten tefsir etmiş olduk. Min nereden geliyor bu sâme kelimesi? Yesûmü kelimesi. Min sâmehu hasefen. Ona hasfen, hasfen arkadaşlar. Zulüm, zillet manasına geliyor bu hasf. Mesela hasefel kamar, ay batıyor ama ay ne yapıyor? Zelil duruma düşüyor yani. Parlakken iyi ama karardı mı ne yaptı? Artık o zillet içerisine girdi manasını görmüşüz. Size zillet tatbik etti. Zilleti yürüttü sizde. Zillet sizi yürütmek, icra etmek manasında. İze ne zaman bu sâmehu hasefendini birine bu sâmehu sâmel insane demek. Sâme yesûm ya, gâle yekûlü gibi. Buradaki birine icra etmek, yürütmek, İzâ evlâhu zulmen, ona bir zulüm tatbik ettiği zaman sâme denir diyor. Ve asluhu, peki bunun aslı nereden? Sâme'nin aslı ya sâme hasfen, sâme sil'ate. <clears throat> Sil'ayı yani bir ticaret malını sevm etti. Sevm etmek ne demekmiş? İzâ talebeha. Onu istedi. Ben artık onu almak istedim. Kaç para bu? 10 lira. Tamam 10 lira ver hemen. İzâ talebeha. Keenneha bima'na sanki o yebgûnekum yani sizi istiyor. Sizi baga yebgî var ya yebgûnekum sizi manası gibidir. Sizi böyle bir size zulmetmekten hoşlanıyor, onu talep ediyor gibi o manadadır sanki diyor burada. Yani Su'el azabi, azabın kötüsünü. Azabın kötüsünü. Bu aslında kötülük oluyor arkadaşlar. Kötülük. Azabın kötülüğünü size istiyor. Yani ve yuridûnekum <clears throat> aleyhim, sizi istiyor aleyhi, onun üzerine gitmenizi, yani ateşin içerisine düşmenizi gibi, yani azabın içine gitmenizi istiyor diye biraz uzatmış arkadaşlar lafı diyelim. Ve müsavemetül bey'i, bey'da müsavemet, yani alışverişte artırma, o 10 lira verir, 15 lira, o 20 lira, 25 lira, en çok artıran ne yapıyor? Malı alıyor. Buna müsavemet tabir ediliyor. Yani müzayede, artırma, açık artırma. Ev mutalebe veyahut da karşılıklı isteme. Bu talebe arkadaşlar karşılıklı isteme, müfaale babı olduğu gibi, karşılıklı isteme manasında olduğu gibi hakkını istemek manasında oluyor. Talebe normal bir şey istemek, taleptü hakkı dediği zaman hakkımı talep ettim oluyor. Falan. Sü'ün kelimesi nereden geliyor? Mef'ulün sânin, ikinci mef'uldür. Necceynâküm yesûmûneküm, size uyguluyorlar. Küm birinci mef'ul. Neyi uyguluyorlar? Sü'el azabı ikinci mef'ul. Kime neyi? Mef'ulün sen. Liyesûmûnekum. Şuradaki yesûmûnekum için ikinci mef'uldür. Ve huve o mastarun, mastaru seyyi'in. Kötü kelimesinin mastarıdır. Seyyi ne olmuş oluyor? Sıfat oluyor. Kötü. Bunun mastarı kötülük. Biz sadece mastarlar arkadaşlar Türkçe'de mek mak ekiyle olmuyor. Kötülük eki, lik eki, gi, sevgi, sevinç, ondan sonra sevi, i eki falan, korku. Hani bunların hepsini biz Türkçemizde mastar diyoruz. Cümlelerse olduğu, geldiği, geleceği, bu gi ekleri hep mastar ifade eden kelimeler. Türkçemizde, Türkçeyi de bilelim yani bu arada. Seyyi kelimesinin mastarıdır. Kötülük demek manasını geliyor. Yukalu denir ki Eûzü billahi, Allah'a sığınırım, min su'il huluki, ahlakın kötülüğünden, bak kötüsünden değil, kötülüğünden ve su'il fi'li, fiilin kötülüğünden. Bir fiil yapmışsın, kendine bıçak vurmuşsun, o bıçak sana zarar vermiş. O bıçağın zararından, kötülüğünden Allah'a sığınırım denir. Ve yuradu, murad edilir, kubhuha, onun çirkinliği. Cemil kelimesinin zıttı nedir arkadaşlar? Gabih.
Çirkin. Ve ma'na su'ul azab. <clears throat> Peki su'ul azab ne oluyor? Azabın kötülüğü. <clears throat> Vel azabı azap. Halbuki azap küllühü seyyi'ün. Hepsi kötü olduğu halde azap, yani işkencenin iyisi var mı? İşkence diyorsa bir adam sana kötülük ediyor. Azap dolayısıyla o işkence ne oluyor? Kötü olmuş oluyor. Hepsi kötü halde olduğu halde azabın kötülüğünden neden dedi? Bunun manası eşeddehu. Onun en şiddetlisi ve efza'uhu en çirkini. Yani en fecisi olması su'ul azab. Yani mastar ne oluyor arkadaşlar? Mastarlar mutlaklık bildiriyor. Kayıt yok. Azap ne kadar azap, mesela mef'ul mutlakta var ya, fetahtul bâbe fethan, kapıyı açtım, iyice açtım. Açabildiğim kadar açtım. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Orada mutlakiyet ifadesi var. Dolayısıyla sü'el azap dediğin zaman da sü'el azap de ne olmuş oluyor? Yani o ne kadar azapta ne kadar şiddet olursa yani en yapılabilecek en büyük azabı, işkence yaptı manasında diyor. Eşeddehu, en şiddetlisi ve efza'hu, en fecisi. Bu fazi'undan geliyor arkadaşlar. Yuzebbihûne ebnâkum. Onlar sizin çocuklarınızı boğazlıyorlar. Allah Allah. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Sen bir oğlun olmuş, güzelce seviyorsun falan, onları istikbal vaadi bekliyorsun. Geliyor adam senin çocuğun gözünün önünde kesiyor. Allah Allah. Beyanün bi kavlihi, bu sizin çocuklarınızı kesiyorlar cümlesi yesumunekum sözüne beyandır. Onu açıklamadır. <clears throat> Velide bunun için terakel atife atfediciyi yani atıf harfini terk etti. Ve yüzebbihune demedi. Ve yüzebbihune demediği zaman bu demek ki yesumunekum'un nesi oluyor? Yesumunekum'un açıklayıcısı oluyor. Arkadaşlar bu meani de var. Meani ilminde bedi, beyan, meani var. O meani ilminde fasıl, vasıl tabir ederler. İşte bu vasıl olduğu zaman, yani araya vav getirmediğin zaman buna vasıl deniyor. Atıf harfiyle geçirirsen buna fasıl deniyor. Dolayısıyla vasıldan yani vav getirmediği zaman bunun bir şeysi diyor bir önceki cümleyi açıklayıcı durumda. Mesela diyorsun ki Okula geç kaldım. Uyumuşum. Şimdi geç kaldım, uyumuşum kelimesinin o geç kalmanın açıklayıcısı oluyor. Çünkü uyumuşum gibi olmuş oluyor. Açıklayıcı durumda. Bunun gibi bu Türkçe'de de yani insan fıtratında olan bir şey bu. Arapça mahsus değil bu. Allahu Teala insan motorunu, insan ruhunu, yani bütün dillere aynı özellikler var. Bütün dillerde fail var, mef'ul var, muzaf var vesaire. Aynı özellik Arapçada o bulunan bu özellik Türkçe'de de var. Demek ki bu vav etatı getirmemişsen ne olmuş oluyor? Bunun açıklayıcısı olmuş oluyor. Ve estehyûne nisâekum, sizin şeylerinizi, kadınlarınızı, kızlarınızı ne yapıyorlar? O Firavun ailesi diri tutuyorlar, diri bırakıyorlar. İstehya, yestehyi kelimesi. Bunun üzerinde benim de arkadaşlar nacizane bir fikrim var. Ben söyleyeceğim. Önce şeyimizi dinleyelim. Nesefi merhumu. Yetrukûne benâtikum, yetrukûne terk ediyorlar, bırakıyorlar. Benâtikum, sizin kızlarınızı ehyâen, diri halde. Lil hizmeti, kendilerine hizmet ettirmek için kızlarınızı diri halde tutuyorlar. Ve innema fealu bihim zâlike. Ve innema ancak fealu yaptılar bihim onlara zâlike bunu. Bu işlemi yani oğlan çocuklarını kesip kızlarını diri bıraktılar. Niçin? Leenne çünkü el kehanete kahinler enzeru inzar ettiler, uyardılar. Firavun'u uyardılar. Beennehu durum şu ki, bu hu kelimesi bir yere gitmiyor arkadaşlar. Ait bir yere döndüğü yer yok. Döndüğü yer olmazsa buna şan zamir diyoruz. Buna o manası vermeyeceksin. Durum şu ki diyeceksin. Durum şu ki yuledü doğacak, mevludun doğan bir kişi erkek çocuk doğacak. Yezülü yok olacak. Mülkühü onun mülkü bak. Bu hu nereye gidiyor? Onun mülkü yani Firavun'un mülküye gidiyor. Onun mülkü yok olacak bir sebebihi onun sebebine yani bu çocuk sebebiyle onun mülkü, krallığı, padişahlığı yok olacak diye kahinler onu uyardılar. Kema enzeru Nemrude. Nitekim, kema nitekim diyoruz. Kema nitekim enzeru uyarmışlardı. Nemrude, Nemrud'u. Burada kema nitekim diyoruz ama bu may mastarı oluyor arkadaşlar. Daha önce söylemiştik. Uyardıkları gibi.
Dediğim zaman mana biraz uzuyor ama nitekim dedik mi manayı biraz daha kısa yoldan tutuyoruz. Kema nitekim enzeru uyardılar Nemrud'e, Nemrud'u. Bu da İbrahim Aleyhisselam meselesi arkadaşlar. Felem yugni anhuma o ikisini zengin yapmadı, yani kurtarmadı. Kurtarmadı. İçtihaduhuma içtihatları, o ikisinin içtihatları, yani çocukları öldür, kızları serbest bırak, içtihatları ne yapmadı? Fayda vermedi. Fit tehaffuzi korunma konusunda, yani bu padişahlarını, krallıklarını koruma konusunda her ikisinin de içtihadı fayda vermedi. Ve kâne oldu mâ Allahu Allah'ın dilediği şey oldu. Burada kâne de arkadaşlar nakıs fiil değil. İdi manası vermiyorsun. Oldu manası veriyorsun, tam fiil. Kâne oldu fiil, mâ de fail oluyor. Allah'ın dilediği şey oldu. Oldu. Ne oldu? İşte bu da fail oluyor. Kânenin faili olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şu yestahyûne nisâeküm kelimesi arkadaşlar istahya aslında utanmak manasını geliyor arkadaşlar. Utanmak. İstahyi mesela in lem testahi if'al ma şi'te in lem testahi hadisi var. Utanmazsan dilediğini yap. Utanma yoksa sende dilediğini yap. İstahya. Var innallaha la yestahyi geçmişti. Allah utanmaz haşa. Yani yaptığı işten pişmanlık duyup yüzü kızarmaz gibi istahya fiilin aslı ne oluyor arkadaşlar? Utanmak. Peki burada istahya nisâeküm utanmak nedir? Lazım bir fiildir. Lazım bir fiildir. Lazım fiil burada şey almış, mef'ul almış. O halde mef'ul almışsa bu lazım fiil olmaktan çıktı. Utanma fiilinden çıkarmışlar. Neye gelir bu? Demek ki hayatta bıraktı, canlı bıraktı manasını vermişler. Çünkü o mesela burada utandırdı manası verse olmaz gibi gelmişler. Bana öyle geliyor yani bir acizane bir dilci olarak. Yani halbuki arkadaşlar utandırdı manasını lazım fiiller mef'ulün bihini aldığı zaman hemen direkt olarak ne oluyor arkadaşlar? Mef'ul şey yapılır, müteaddi olur. Mesela vakafe durdu. Durdu lazımdır. Neyi durdu, kimi durdu diyemiyorsun. Fiil, failde lazımdır.
Ama ve gafehum ve gifuhum diyor mesela ayette. Onları durdurun. Ve gifuhum. Vakaf hani lazım fiildi, durdu manasını geliyordu. Şimdi durdurdu manasını geldi. Bütün mesela böyle bir Câe de böyle arkadaşlar. Câe geldi. Racülün bir adam geldi. Neyi, kimi sorusunu vermiyorsun. Ama câeke verdiğin zaman sana geldi. Ne yaptı bak? Müteaddi oldu. Mef'ule geçti. Bunun gibi arkadaşlar demek ki bu, daha birkaç tane daha fiil var böyle. Bunlardan anlaşılıyor ki Araplar, Arapçanın özelliği bir insan, bir fiil lazım fiilse ona mef'ulün bir verdim artık o müteaddi oluyor. Tekrar if'al babına, tef'il babına nakletmeye, harf cer getirmeye falan gerek olmadan da bu iş oluyor. Bunu da buraya uygularsak bu fiili, onlar ne yaptılar? Çocuklarınızı boğazladılar. Sizin kadınlarınızı da utandırdılar. Onları rezil rüsva ettiler. Zorla üstlerini yani elbiselerini soydular vesaire. Onları utandırdılar. Irzlarını, namuslarını kirlettiler gibi o manayı vermek burada dil açısından mümkündür. Ve bu anlam usulü dine de, din yani fıkıha, kelama vesaire diğer dinin asıllarına da ters düşmediği için bu tefsir doğru bir tefsir olarak görülebilir. Bunu ben başka bir yerde görmedim ama bu acizane bir fikirdir ve Üstad Bediüzzaman'dan aldığımız fetva ile bunun doğru bir tefsir olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Ve fî zâliküm, bunda vardır. Efendim, bunda vardır. Arkadaşlar fi edatı başta olduğu zaman, cümlenin başında olduğu zaman ne deniyor buna? Vardır manası vereceksin. Leke kalemin, senin bir kalemin vardır. İndi veledün, yanında bir çocuk var gibi bunlar vardır cümleleri biliyorsunuz. Peki zâliküm'deki küm zâlike neden demedi? Zâliküm dedi. Çünkü muhataplar İsrailoğulları. İsrailoğulları olduğu için çoğul. Onun için bu muhatap, buna muhatap kafı deniliyor. Bu zâliküm denir. Zâlike dedim, karşısında bir kişi varsa o zaman zâlike denir. Yani. Yalnız bir de bazen şey durumlarda zâlike kelimesi çoğul içinde kullanılabiliyor arkadaşlar. O şey istisnai durumlar, onun özel durumları var. Ona geçmeyelim. Demek ki zâliküm demesinin sebebi neymiş? Karşıdaki İsrailoğulları çoğul olduğu için. Sizin yani onda vardır. Sizin bu gördüğünüzde vardır. Ne vardır? Belâun, bir bela vardır. Bela ne demek arkadaşlar? İbtela, yebteli.
İmtihan. Mihnetün bir mihnet. Yani bir zorluk manası. İn üşira bizâlikum, zâlikum ile işaret edilmişse, yani şu küm zamiri, şu zâlike, küm değil de zâlike ile. Zâl. Esas burada zâlikum de nedir? Şu zâ'dir arkadaşlar. Esasında ismi işaret. Bu zâ'dir. O manasında gelen. Z. Hâzâni zâ'si de buradan geliyor arkadaşlar. Bu zâ ile kastedilmiş, işaret edilmişse neye? İlâ sun'i Firavun. Firavun'un yaptığına işaret edilmişse, yani onun kesmesi ve istihyası kastedilmiş ise o zaman mihnetün anlamına geliyor. O şu gün bile üzülürsünüz buna. Onu ne yapıyorsunuz? Vay bize böyle yapmıştı, dedelerimize böyle yapmıştı dersin. Üzülürsün. Burada mihnet vardır. Ama ve nimetün bu kelimesi zâlikümdeki belaün kelimesindeki belaün kelimesi nimet anlamında olur. İn üşira bihi ilel ince. Eğer kurtarmaya işaret edilmişse, yani o şeyde bir o kurtarmada bir bela vardır diyorsa o kurtarmada bir nimet vardır anlamı geliyor. Min rabbiküm, Rabbinizden. Sıfetün li bela. Şu bela kelimesinin sıfatıdır. Rabbinizden gelen bir beladır. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? İşte nekre kelimelerden sonra gelen şibih cümleler. Bu min harfi ceri var ya başında. Buna şibih cümle diyoruz. Şibih cümleler ve cümleler o nekre kelimenin sıfatı olur. Onun için buna bela kelimesinin sıfatıdır dedi. Rabbinizden gelen diye bu gelen Türkçemizde bir gelen kelimesini koyacaksın buraya. Azimün büyük bir beladır. Bu da sıfetün saniyetün. Bu da ikinci sıfattır. Sıfatlar arasında sıfatlar arkadaşlar böyle vav harfi almıyor. Min rabbiküm ve azimin demiyor yani. Ve huvel gafurur rahim diyorsun. Ve huvel gafuru ve rahimü demiyorsun diğer kelimelerde olduğu gibi. Bu da nedir? İkinci bir sıfattır. Belaün kelimesi de ikinci bir sıfattır. El Fatiha.